Aziziye semt pazarı hem havanın güzel hem de bayramüstü olması nedeniyle bereketli günlerinden birini yaşadı.
Şu anda az bir kalabalık oldu ama nerede eski pazar? Eskiden buraya adım atacak zaman yoktu. Bakma şimdi şu anda bir Anya'da bir Konya'da. Eskiden bereket çoktu. Fiyatlar normal. Bugünden itibaren düşüşe geçti. Her şey düşüşe geçti yani. Önceden biber otuz liraydı, on beş liraya düştü. Domates yirmi liraydı, on liraya düştü. Karpuz on liraya düştü. Her şey bedava. Evet. Vatandaşlarımıza yani çıksın çıksın pazara gelsinler. Alan da memnun, satan da memnun. Gelsinler yani. Marketlere yönelmesinler. Buraya gelsinler, yarı yarıya fiyatlar. Bayram etkisinden doğru söylüyorsun ama nerede eski pazar şeyler, bayramlar? Eskiden daha çoktu. Şimdi yine az.
Günlük alışverişini yapan, bayram eksiklerini ise erkenden gidermek isteyen vatandaşlar pazara akın etti.
Bence normal. Sence?
Bence çok yüksek.
Daha yaz gelince ucuzlayacak inşallah.
Geçtiğimiz haftalara oranla sebze ve meyve fiyatlarındaki düşüş de pazarda yoğunluk yaşanmasına neden oldu.